Şimdi bugünkü konumuz tam da bunlarla alakalı. Nefis terbiyesi olmazsa insan haramı işliyor. Ondan sonra kılıf buluyor. Şimdi Allah'ın yasaklarını biliyor. İçkinin haram olduğunu, kumarın haram olduğunu, zinanın haram olduğunu, yalan söylemenin haram olduğunu, hırsızlığın haram olduğunu, adam öldürmenin haram olduğunu, kalp kırmanın haram olduğunu, ana babaya isyan etmenin haram olduğunu bilmeyen yok ki. Peki yapan az, doğrusunu yapan az. Neden yapamıyoruz? İşte bu nefis var ya, içerideki nefis. İnnen nefse le emmâretun bissu. Çok kötülüklere emrediyor. Yap diyor ya, ne olacak? Bir zarar gelmez diyor. Sana bir faydası efendim olmaz bunu diyor. Yapmasan da olmaz diyor. Bundan dolayı insanın şu ruhunu ve bedenini e, önemli ölçüde terbiye etmesi lazım. Ruhunu ve nefsini terbiye etmesi lazım. Bu nasıl olacak? Nefis terbiyesi nasıl olacak? Nefis dediğimiz bir içimizde bizimle konuşan biri var. Bir ben var, benden içeri demiş Yunus Emre. İşte onu terbiye etmemiz gerekiyor. Nefsin terbiyesi genel olarak iki yolla olur demiş alimler. Biri riyazat dediğimiz az yemek, az konuşmak, efendim az uyumak nefsi terbiye eder demişler. Diğeri ilim yoluyla, tefekkür yoluyla, okuma yoluyla, sohbet yoluyla nefis terbiye olur. Birincisi kısa vadede çabuk yol alır ama her fırsatta yeniden nefis kabarır, ortaya çıkar. İlim yoluyla, irfan yoluyla uzun vadede insan daha çok nefsini terbiye eder. Terbiye olacak nefis aynı zamanda Allah'a da yaklaşmak üzere zikirle, tefekkürle bezenirse çok daha kısa bir sürede yol alır. İşte bütün bunlarda en çok nefsini terbiye eden kimlerdir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve peygamberlerdir. Onlar nefislerini terbiye etmiş, ıslah etmişlerdir. Hatta benim şeytanım Müslüman oldu diyerek Peygamber Efendimiz bir anlamda nefsini nasıl terbiye ettiğini bize açıklamış oluyor. Onda da nefis var ama benimki Müslüman oldu diyor. Bizimki kötülüğü emrediyor. Nefsin her dediğini yaptığınız zaman daha da azıyor, daha da çok istiyor. Hiç ateşe odun atmakla ateş söner mi? Daha da alevlenir, daha çok yutmak ister. Bu yüzden nefse muhalefet edersek, dediğinin tersini yaparsak çok daha fazla yol almış oluruz. Nefis Çocukken tatlıya meyyaldir. Şekeri sever, çikolatayı sever. Tatlı ve şekerin peşine düşer. Verirsen susar, alırsan, vermezsen ağlar. Belli bir yaştan sonra, ergenliğe erdikten sonra nefis şehvetleri hareket etmeye başlar. İnsanlar arasında efendim farklı düşünceler ortaya çıkar. Şehevi duyguları çoğalır. Evlenir, mala hırsı artar. Mal sahibi olduğunda da bu sefer mevki ister, makam ister, şöhret ister ve insanı böyle sürekli nefis oyalar durur. Ve dünya hayatı Kur'an'ın ifadesine göre de وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. İşte uyanık olan insan bu oyun ve eğlence rüyasından uyanır, gerçek hakikat olan hayata kendini hazırlamış olur. En güzel örnek de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. O nasıl yapmış, nasıl yaşamışsa biz de öyle yaşarsak nefsimizi terbiye etmiş oluruz. Gelin bugün zikirle ilgili, nefis terbiyesiyle ilgili şu soruların cevabını inşallah hep beraber bulmaya çalışalım. Bir, nefis terbiyesini aşağı yukarı söyledim. Nefis terbiyesi iki yolla yapılır. Bir, e, nefse muhalefet etmekle, her dediğini yapmamakla, buna gılletut taam, gılletül menam derler. Efendim, gılletül kelam, az yemek, az konuşmak, az uyumak ya da ilim yoluyla nefis terbiyesi yapılır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.